Hazreti Adem aleyhisselam İslam'a göre Allah'ın yarattığı ilk insan ve ilk peygamberdir. Onun hayatı Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde kısa ama önemli detaylarla anlatılmıştır. İşte Hazreti Adem'in hayatının özeti. bir. Yaratılışı. Allah, Hazreti Adem'i topraktan yaratmış ve ona ruh üflemiştir. Bu yaratılış, meleklerin şaşkınlığına neden olmuş. Çünkü Allah, Adem'e yeryüzünde halife, temsilci olacağını bildirmiştir. Melekler, insanın yeryüzünde bozgunculuk yapmasından endişe etmiştir. Ancak Allah, onların bilmediği bir hikmet olduğunu açıklamıştır. iki. Meleklere üstünlüğü. Allah, Hazreti Adem'e eşyanın isimlerini öğretmiştir. Adem'in bilgisi, meleklere olan üstünlüğünü göstermiştir. Allah, bu üstünlük nedeniyle meleklere Adem'e secde etmelerini emretmiştir. Ancak İblis, şeytan, kibirlenerek bu emre karşı gelmiş ve lanetlenmiştir. üç. Havva'nın yaratılışı ve cennetteki hayat. Allah, Hazreti Adem'in yalnız kalmaması için ona eş olarak Hazreti Havva'yı yaratmıştır. Adem ve Havva cennette özgürce yaşamışlar. Ancak Allah bir ağaca yaklaşmamalarını emretmiştir. Şeytan onları kandırarak yasak ağacın meyvesini yemelerini sağlamış ve bunun sonucunda cennetten çıkarılmışlardır. dört. Dünya hayatı. Adem ve Havva dünya üzerinde yaşamaya başlamışlardır. Hazreti Adem'e peygamberlik verilmiş ve insanlara Allah'ın emirlerini öğretmiştir. O, ilk insan ve ilk peygamber olarak insanlığın atası kabul edilir. beş. Evlatları. Hazreti Adem'in çocukları arasında Kabil ve Habil ünlüdür. Kabil, kıskançlık yüzünden Habil'i öldürmüş ve insanlık tarihindeki ilk cinayet gerçekleşmiştir. Bu olay Hazreti Adem'i derinden üzmüştür. altı. Vefatı. Hazreti Adem yaklaşık dokuz yıl, bazı kaynaklara göre daha kısa ya da uzun yaşamış ve vefat etmiştir. Onun kabriyle ilgili net bir bilgi olmamakla birlikte farklı rivayetler bulunmaktadır. Hazreti Adem'in hayatı, insanlığın yaratılışı, ilk hatalar ve tövbe etmenin önemi üzerine önemli dersler içerir. O, Allah'a olan Allah'a olan bağlılığı, pişmanlığı ve tövbesiyle örnek bir peygamberdir.